İstanbul Esenyurt ilçesinde bir şahıs iddiaya göre iki kız çocuğunu uzun süre takip ederek fiziki tacizde bulundu. Durumu fark eden mahalleli ise şahsı yakalayarak döverken yaşanan o anlar kameraya yansıdı.
Ne şey? Sen bakkala götürüm diyorsun.
Vallahi götür.
Sen kendin demedin mi? Milleti bakkala götürüm diyorsun. Sen kimsin oğlum? Nereye oluyorsun bu çocukları?
Bakkala götür.
Ne dedin?
300 TL.
Gebertmek lazım ya seni burada. Gebertmek lazım ya seni burada. Gebertmek lazım ya burada.
Abi şey.
Olay dün akşam saatlerinde Esenyurt ilçesi Barbaros Hayrettin Paşa mahallesinde yaşandı. İddiaya göre çok sayıda suç kaydı bulunan bir şahıs sokaktaki iki kız çocuğunu takip etmeye başladı. Bir süre sonra yanlarına yaklaşan adam sözlü ve fiziki tacizde bulunmaya çalıştı. Durumu fark eden mahalleli şahsı yakalayarak uzun süre döverken ardından polise teslim edildi.
Ben bu şerefsizi son dakikada gördüm. Aşağıda parkta da kadınları sıkıştırmıştı. Her bulduğunuz karıyı kızı elleyeceğiniz değil mi? Ha?